Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle spor insanların sarf ettiği efsane cümleleri tartışacağız. Evet Kartal, söz sende.
Teşekkürler Yağız. Abi konuya futbol tarihinin en piç insanıyla başlamak istiyorum.
Caner Erkin.
<laughs> Hayır, Balotelli.
Ha tamam.
Balotelli ikinci golünü atıyor.
Kime karşı?
Almanya galiba.
Ha kupada. Evet evet evet, evet. iki bir.
Almanya'ya karşı diyelim.
Aynen.
İkinci golünü atıyor.
Aynen.
Kardeşim sevinç gösterisiyle formasını çıkartıyor ve o meşhur hareketini yapıyor. Bir gösterebilir misin bize?
Bu kanka.
Arkasına sarı kart görüyor.
Haklı.
Maçtan sonra yorumlarında diyor ki hakem formamı çıkarttığım için değil, beni ve vücudumu kıskandığı için bana kart gösterdi diyor. Yorumunu alalım.
Kardeşim ben biliyorsun bu yıl başında e, biraz yurt dışı gezisindeydim. Fransa'da Stephen Lani ile karşılaştım. O maçın hakemidir kendisi.
Kimle karşılaştın?
Stephen Lani.
Ha, peki.
Stephen Lani o maçın hakemidir. E, Merci o Fransa şeyinde, kafesinde onunla oturduk. E, dedi ki bana, kardeşim dedi, Balotelli o maç boyunca sürekli gereksiz hareketlerde bulundu ve ben ona kart çıkarmadım. Çünkü bir hakemin birinci görevi dedi, maçta olabildiğince futbolcu tutmaktır. Çünkü o sporcular ne kadar kalırsa maç o kadar heyecanlı geçer, değil mi?
Evet. Aynen.
Bence çok doğru bir düşünce. Buradan Türk hakemlerine sesleniyorum. Kesinlikle bu görüşü feyz alın ve bu şekilde hareket etmeye devam edin.
Beşiktaş'ın peşini bırakın be.
Lan bizim takımımızın. Neyse, konumuz bu değil. Abi neyse, bu çocuk bana böyle bir sarf etti.
Hı.
Baktım efendi de bir adam, anladın mı?
Kim? Balotelli mi?
Hayır ya, Stephen Lani.
Ha.
Stephen Lani bana dedi ki, kardeş dedi, gerçekten benim bir art niyetim yok. Hani ben olabildiğince Balotelli'ye e, kendimden verdim, verdim, verdim ama en sonunda abi çıkardı dedi, trapezleri koydu ortaya. Yakışmadı. Yani o hareket dedi Balotelli'ye yakışmadı. Ben de yakışmadığı için...
Kardeş adam adam formasını çıkardı, affedersin, şortunu mu çıkardı?
Buyur. Abi FIFA kuralları gereği üstünü çıkarırsan sarı kartı görürsün.
<laughs> Yakışmadı ne lan? Tamam, kuralsa kural.
Sen sarı kartı görmüşsün. Maçtan sonra diyorsun ki yok benim Stephen Lani ibnenin tekiydi, beni kıskandı, sarı kart gördü. Abi haksızlık. Stephen Lani'nin ben hakkını yedirmem. Yediremem. Hayır, bu kadar. Geçelim bu konuyu bence.
Futbol tarihinin gelmiş geçmiş en piç insanı Balotelli ise egosu, yani egonun bürünmüş hali kimdir? Vücut bulmuş hali kimdir?
Ya Sabri Sarıoğlu ya da İbrahimovic.
Yani tabii ki de Sabri Sarıoğlu değil, İbrahimovic.
Zlatan İbrahimovic.
Abi şimdi İbrahimovic egosuyla Artık tanınmış bir, yani İbrahimovic kim? Ego. Ego kim? İbrahimovic.
Kesinlikle katılıyorum.
Böyle bir adam egosunu bir kenara bırakıp demiş ki kimse yüz milyon euro etmez, ben dahil. Zannediyorum ki bunu Bale'ın Real Madrid transferinden sonra söyledi.
Aynen, eski bir söylemdi bu. Evet evet, o zamanlara denk geliyordu.
Ee, abi katılıyor muyum? Böyle bir ego, böyle bir cümle kuruyorsa bize zaten katılmamaktan başka bir şey kalmaz. Alkışlayalım. Abi bana sorarsan Bale yüz milyon euro eder mi? Etmez. Ne yaptı? Bir tane çalım attı.
Bartra'ya olan çalım.
Barça'ya çalım attı.
Bartra, Bartra.
He, Barça'da Barta. <laughs>
<laughs>
Baş yapma da yani.
Abi şimdi bak, Bale çok güzel bir sol bekti Tottenham'da. O zamanlar Modric falan vardı. Hatta Arda Turan'la falan kıyaslanıyordu.
Evet.
Ki Arda Turan nereye düştü, Modric nereye düştü. Ee, Bale gerçekten yetenekli bir arkadaşımızdı. Ondan sonra ofansif orta saha yaptılar. Sonra ofansif sol bek yaptılar. Ofansif sol kanat yaptılar. Ofansif sağ kanat yaptılar. Bale gerçekten kaliteli bir futbolcu. Ama İbrahimovic'in burada demek istediği hiçbir futbolcu yüz milyon euro etmez ki ben bu konuyu, yani bu cümleyi destekliyorum.
Abi İbrahimovic'in söylediği bir şeyi desteklememek zaten imkansız yani.
Kesinlikle.
Bu arada inşallah İbrahimovic'in parfümleri de bir gün bize sponsor olursa parfümlerini şuraya dizip
Ben Zlatan. Bundan sonra <laughs> ben Kel Zlatan.
kel olalım.
Herkesi bekliyorum. Kardeşim, şimdi Nou Camp'a maça gidersin. Nou Camp'ta bir tane heykel görürsün. Heykele selamını verirsin, öyle maça gidersin. O selam verdiğin heykel kimdir biliyor musun?
Kim?
Ne Van Persie ne Robben.
Sabri Sarıoğlu.
O adam Johan Cruyff'tur, kardeşimdir, anladın mı? Ama böyle bir futbol görüşü olan adam demiş ki top bizdeyken rakip futbolcuların gol atması mümkün değildir. Geçelim.
Geçelim.
Geçelim baba. Geçelim.
Abi hep futboldan bahsettik. Biraz baskete gidelim.
Girelim baba.
Şimdi bu adam basketin kralı. Basketin tanrısı, basketin Allah'ı. Kim?
Helikoptere bindi mi binmedi mi?
Yok, bilmeyen abi.
Ha tamam. Tamam baba.
Ee, bu adam Michael Jordan.
Kardeşimiz işte sır.
Aynı zamanda bu adamın Netflix'te yakın zamanda bir belgeseli dolaşıyor. Tavsiye ediyoruz. Mutlaka izleyin. Ee, şöyle bir cümle kurmuş Michael Jordan. Herkes bir gün Michael Jordan olmak ister.
Ama ben her gün Michael Jordan olmak zorundayım demiş. Söz sende.
Kardeş hatırlıyor musun? Boş yapmanın ilk bölümünde sana bir laf ettim. Dedim ki Yağız yağı çekmektense Yağız yağın içinde yaşamanın ne kadar zor olduğunu sadece ben bilirim.
Evet.
Bence bu sözle Michael Jordan'ın ettiği söz çok benziyor. Neden diyeceksin? İkimiz de yıldız bir sporcuyuz. Bundan dolayı ikimizin de düşündüğü ve hayata karşı duruşu aynı. Bundan dolayı e, anlıyorum. Gerçekten Michael Jordan'ı anlıyorum. Demek istediğini anlıyorum. Hayata karşı duruşunu anlıyorum. Yani diyor ki Michael, Michael Jordan gibi oynayabilirsiniz. Michael Jordan gibi dans edebilirsiniz. Michael Jordan gibi vücudunuz olabilir ama asla, asla, asla Michael Jordan gibi hayatınızı son veremezsiniz. Çünkü Michael Jordan olmak Michael Jordan olmaya benzemez. Anladınız mı? Bu saatten sonra kim kime yanlış yapmış? Bundan üç video önce bir tane videomuz var. Basketboldaki hünerlerimi de sergiledim. Sana koyduğum videolardan bahsediyorum. Michael Jordan bugün hayatına son verse, Michael Jordan bugün ben yokum dese, ben kardeşiniz olarak Michael Jordan'ın bıraktığı bayrağı devralarak N B A severlere kendimi göstereceğime namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Şimdi senin kendini göstereceğin tek yer. O yüzden böyle şöyleyim ben böyleyim artistlerini boşa yapma. İki. Aha şimdi söylüyorum. Herkesin önünde sana meydan okuyorum. Basket. Neydi o oyunun adı?
Ampul.
Ampul. Senlik oyun. Ampul oynuyoruz. üç olan kazanır. Kaybeden kazanana yetmişlik Jack Daniels ısmarlayacak.
Kabul.
Tamam mı?
Buradan da duyuyorsunuz, kabul. Bir de bir şarkı söylemek istiyorum bu konuyla alakalı.
Şarkı mı söyleyeceğim?
Evet.
Söyle.
Gideceğim tek yer havaalanı, bana lazım yeni yaşam alanı.
Abi son konu. Son spor adamı. Bu adam bütün Türkiye'nin gönlünde taht kurmuş bir adam.
Binali Yıldırım.
<laughs> Ya siyaset mi yapacağız şimdi?
Binali Yıldırım değil mi?
Hayır yok. Abi son spor adamımız spor adamı. Başka biri değil. Bütün Türkiye'nin sevdiği bir kişi.
Binali Yıldırım.
Bu adam spor adamı.
Binali Yıldırım.
Spor. Tamam mı? Binali Yıldırım Counter oynuyor ama. Türkiye'nin en tecrübeli teknik direktörü.
Binali Yıldırım.
Değil abi. Teknik direktörü.
Binali Yıldırım.
Hayır. Yılmaz Vural.
Yılmaz Vural gerek karakterine gerek duruşuna saygı duyduğum bir teknik adamdır. Bursa'ya gider Bursalı olur, Adana'ya gider Adanalı olur, Diyarbakır'a gider silahını çeker çat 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 vurur, anladın mı? Yani Yılmaz Vural bu Türkiye'nin ihtiyacı olan bir teknik adamdır. Ona karşı her ee, aksi söylem beni karşısında alır abi. Çünkü Yılmaz Vural benim adamımdır. O, onu seviyorum.
Tabii Yılmaz Vural'ın söylediği sözü söyleyebilir miyim?
Yılmaz Vural'ı seviyorum. Yok.
Mal gibi girdim muhabbete.
Çok seviyorum Yılmaz Vural'ı.
E ne yapayım seviyorsan?
Ama çok seviyorum. Yılmaz Vural seni seviyorum.
Abi Yılmaz Vural demiş ki
Yılmaz Vural seni seviyorum. Seviyorum. Elimde değil. Hani geceler boyu düşündüm. Ben kaç kere düşündüm, anladın mı? Ben bazen düşündüm böyle gece ıssız karanlıkta kendimi bulmaya çalıştım ama en sonunda sende kendimi buldum. Yılmaz Vural, ben seni seviyorum.
Yılmaz Vural rahatlasın. Abi Yılmaz Vural demiş ki milli takımın başına illa yabancı bir teknik direktör gerekiyorsa benim Alman pasaportum var demiş. Şimdi Yılmaz Vural Türkiye'nin birçok ilini dolaşmış, birçok takımını yönetmiş ama ne yazık ki bir takımı iki yıldan fazla yönetememiş bir teknik adam. Ben ister miyim milli takımın başında? Ay bilmiyorum. Denenebilir. Sen kendi tuttuğun takımda ister misin?
Abi Yılmaz Vural'ı kim istemez, Allah korusun yani. Çok isterim Yılmaz Vural'ı.
Abi Yılmaz Vural'a bir.
Zamanında biliyorsun yani futbolcu ilişkileri çok üstün bir teknik adamdır. F A ile bir anlaşması var.
Kimle?
Çocuğun F A. Çocuğun amına koyayım tekme tokat.
He, Efa. Bir de şey var ya, hoca doldu hoca.
Yılmaz. <laughs> Hoca, hoca doldu bence, bu videoyu bitirelim hocam.
Hoca vallahi doldu.
Hoca bitir bu videoyu hoca. Hoca.
Videoyu kapatmadan önce bütün Türk Futbol Kulüp başkanlarına bir sözüm var. Şu hocanın değerini bilin. Şu hocaya bir şans. Ali ile Veli ile olmaz bu işler. Bu adam bir Burak görsün, bir Falcao görsün. Fener'den bir oyuncu söyle bana. <laughs>
Ali yazar, Veli bozar, keskin sirke küpüne zarar. Ali yazar, Veli bozar, keskin.
Bir sonraki videoda görüşürüz.